Cahit Hoca ile Kimya'ya hoş geldin arkadaşım. Merhabalar, buradayız. Kimyanız emin ellerde diyoruz. Maddenin hallerinden başlıyoruz arkadaşlar. Madde doğada nasıl farklı fiziksel hallerde bulunuyor? Nedir bunlar? Katı, sıvı, gaz ve plazma hali şeklinde ifade edeceğiz. Belirli basınç altında maddem ısı alarak veya vererek ne yapıyor? Fiziksel halinde değişmeler meydana geliyor. Bu fiziksel halindeki değişmeler nelerdir dediğimizde katıdan sıvıya geçme durumuna erime diyeceğiz arkadaşlar. Sıvıdan katı hale geçmesine donma ismini verirken sıvıdan gaza buharlaşma, gazdan sıvıya yoğuşma ismini veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Maddem katıdan gaza geçerken süblimleşme olayı gerçekleşiyor ve biz bu süblimleşmenin tersine desüblimleşme, yani gazdan katıya geçmeye ya da kırağılaşma ismi veriyoruz. Maddem tabii katıdan plazma haline gidinceye kadarki durumda ne yapacak? Isı alacak. Tam tersi olayda plazmadan katı hale giderken de ısı verecek diyoruz. Farklı fiziksel hallerde bulunması sırasında gazdan plazmaya geçişini diyorduk. İyonizasyon, plazmadan gaz haline deiyonizasyon ismini veriyoruz. Suyun canlılar için önemine gelirsek, su biliyorsunuz farklı fiziksel hallerde bulunması hayati önem taşıyor bizim için. Ne gibi hayati önem taşıyor? Yeryüzündeki atmosferler arasında su döngüsü sayesinde bir su temizleniyor arkadaşlar. Bu döngü sayesinde ne oluyormuş? Temizleniyor. Peki donduğu zaman hacmi ne oluyor suyun? Genişliyor, yoğunluğu düşüyor. Bu da su yüzeyinde donmasını, suyun yüzeyden donmasını, suda yaşayan canlıları, su canlıları için doğal bir yalıtım malzemesi olarak kullanılmasını sağlıyor. Bu sayede ne olacak? Suda canlı yaşamı devam etmiş olacak arkadaşlar. İnsan vücudunun %75 ile %55 arasındaki değerde su olduğunu, kanın %90'ı, kasların %75'i, kemiklerin %22'sinin su olduğunu unutmuyoruz. Metabolik faaliyetlerimiz var. Metabolik faaliyetlerimiz hepsi sulu bir ortamda gerçekleşiyor. Vücut sıcaklığının dengede tutulması önemli bir nokta. Bazen insanlar diyor ki üşüdüm, bazen yandım. Bunun dengesini kim sağlıyor? Su sağlıyor arkadaşlarım. Dengeyi sağlayan durum. Başka eklemlerin ve iç organların korunmasında görev alıyor. Darbeyi azaltıcı, yani kamufle edici, onu azaltıcı, etkisini azaltıcı bir görev üstleniyor. İyi bir çözücü olduğu için topraktaki minerallerin çözünmesi ve bunların bitkilere ulaşmasında çok önemli bir görev harcıyor arkadaşlar. Fotosentez için kesinlikle gerekli arkadaşlar. Fotosentez biliyorsunuz yeşil bitkilerin yaptığı besin üretiminde kullanılan bir sistem, bir kimyasal olay olarak karşımıza geliyor.
Atmosferdeki su buharına ne diyeceğiz? Nem adını vereceğiz. Havadaki nemin az olması boğaz kuruluğuna, yani bizim için rahatsız olmamıza, su veya solunum yolu rahatsızlıklarına yol açabilir. Nem fazla olursa ne olur? Burada belirtmemişiz ama nem fazla olması demek arkadaşım nefes almakta zorlanmamıza neden olacaktır diyoruz. Peki başka sadece su mu var? Hayır arkadaşlar. Endüstrilerde hal değişim olaylarımız var. Sıvılaştırılmış petrol gazından bahsedebiliriz. LPG dediğimiz madde havadan ağırdır, yanıcı, patlayıcı özelliklere sahiptir. Renksiz, kokusuz bir hali vardır. Normal koşul dediğimiz neydi normal koşul? 0 santigrat derece 1 atmosfer basınç olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. O değerde nedir arkadaşım? Bu vatandaşım benim gaz haldedir. Ama ben bunu basınç etkisiyle böyle bastıra bastıra ne yapıyorum? Taşınması ve kolay depolanmasını kolaylaştırıyorum. Peki bileşiminde ne var bu vatandaşın? Tabii ki hidrokarbonlardan propan ve bütan gazları mevcut diyoruz. Yakıt olarak kullanılıyor. Benzin, mazot gibi birçok yakıt türüne göre daha çevreci bir yapısı var sevgili arkadaşlarım. Daha sonra ne var? Sıvılaştırılmış doğal gazımız var. LNG. Arkadaşlar tüplü arabalar dediğimiz yapıların tamamına yakın bundan oluşuyor neredeyse. Atmosferik basınçta doğal gazın yaklaşık eksi 163 santigrat derece sıcaklığa kadar soğutuluyor. Yoğunlaştırılmasıyla elde ediliyor. Hacmi doğal gazın hacmine göre 600 kat daha küçüktür. %90 metan ile etan, propan, bütan gibi gazlardan oluşuyor bu vatandaşın. Toksik etkisi bulunmadığı için renksiz, kokusuz bir sıvı. Yakıt olarak kullanıyor. Enerji verimi yüksek diyeceğiz arkadaşlar. Peki başka ne tür gazlarımız var doğada? İtici gazlarımız var. Bunlar nedir? Sprey, deodorant, ilaçlarda etken madde olarak doğru kullanımını sağlayan, basınç farkı ile etken maddeyi dışarı iten sıvılaştırılmış gazlar olacaktır. Propan, enbütan, izobütan ve benzeri hidrokarbonlar, karbondioksit gibi maddeler itici gaz olarak kullanılıyor. Bunlar renksiz, kokusuz, toksik etkisi göstermeyen yapılar diyeceğiz. Peki daha sonra sevgili arkadaşım soğutucu akışkanlarımız var. Soğutucu akışkanları AYT kısmında daha detaylı olarak ifade edeceğiz ama burada kısaca bahsetmekten yarar var. Buhar fazına geçerken ortamdan ısı alarak, ısı alan, ortamın sıcaklığını düşüren maddeler nedir arkadaşım? Soğutucu akışkandır diyoruz. Soğutucu akışkanlar sevgili arkadaşlarım bulundukları sıcaklıkta basınç etkisiyle sıvılaşabilen, Akışkanlara ismini veriyoruz. Bunların kolay elde edilebilmeli, ucuz olmaları, zehirsiz olmaları ve oda koşullarında da buhar fazında olmaları kesinlikle önem arz ediyor sevgili arkadaşlarım. Peki ne var? Havadan azot gazı eldesi var. Su buharı içermeyen havaya biz ne diyoruz? Kuru hava diyoruz. Peki kuru havada ne var? %78 oranında azot gazım var. Burada belirtmişim. %21 oranında ne var arkadaşım? Oksijen gazı var. %1 oranında ise diğer gazlar mevcuttur diyeceğiz. Havadan azot gazı eldesinde ayrımsal damıtma yöntemini kullanıyoruz ve normal atmosfer basıncında azot eksi 196 santigrat derecede kaynarken oksijen eksi 183 santigrat derecede ilk olarak ne olacak arkadaşlarım? Azot gazını ortamdan ayırmış oluyoruz. Tamam sevgili hocam. Biz bunları genel olarak genel kültür olsun diye ifade ettik. Bilgiler olarak da verdik. Denemeler, testlerde karşımıza çıkınca yapacağız. Bunları bilmeniz sizin için yeterli diyoruz. Peki gelelim önemli noktalardan biri. Katılar. Taneciklerin sıkı istiflendiği, iç içe bulundukları, boşluk yok denecek kadar az olan maddenin fiziksel haline ne diyoruz? Katı diyoruz. Tanecikler arası çekim kuvveti en fazla, birbirine böyle çok yakındır. En düzenli halidir. Belirli bir geometrik yapılara sahip olmayı tercih ederler. Ama biraz sonra göreceksiniz gelişi güzel istiflenmiş olan amorf katılarım var. Orada bir detay anlatacağım. Maddenin en düzenli hali olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Belirli şekilleri ve hacimleri kesinlikle vardır ve sadece ve sadece ne hareketi yapıyormuş? Titreşim hareketi yapıyor. Peki titreşim hareketi ne sağlar? Isı iletkenliğini sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayalım. En düşük enerjili hali olarak ifade ediyoruz. Sıkıştırılamazlar. Yani daha fazla sıkışabilecek durumları yok sevgili arkadaşlarım. Maddenin en yoğun halidir. Tabi burada su, bizmut, antimon hariç diyorum. Neden? Bunların özel durumları var arkadaşım. Su donduğu zaman hacmi genişler, yoğunluğu düşer. Bizmut da antimon da aynı özelliği gösterir. Bunu unutmayalım. Peki biz katıları ne yapıyoruz? O zaman ikiye ayıracağız. Genel olarak. Bir amorf katı, iki kristal katı. Nedir amorf katı? Amorf katı arkadaşım gelişi güzel istiflenmiş katı olarak karşımıza gelecek. Neymiş? Gelişi güzel istiflenmiş, belirli bir tekrarlayan birimi olmayan katı diyeceğiz. Kristal katı dediğim zaman ne olacak? Bu vatandaşların belirli bir geometrik yapısı var, belirli bir tekrarlayan yapısı var olarak anlamına gelecektir. Şimdi iyonik katılar Kovalent katılar, moleküler katılar ve metalik katılar diye kristal katıları dörde ayırırken amorf katılardan ne yapalım? Başlayalım arkadaşım. Amorf katı nedir? Tanecikleri rastgele istiflenmiştir. Şimdi öğrenciye rastgele istiflenmiştir dediğimizde sanki hiçbir geometrik yapı yokmuş gibi geliyor. Hayır. Beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen gibi farklı geometrik yapılar birbirlerini tekrar etmeyecek şekilde belirli bir denge, belirli bir düzen olmayacak şekilde oluşan yapılara biz amorf katı diyoruz. Bunların erime sıcaklığı yoktur. Ne de vardır? Erime aralığı vardır. Belirli bir aralıkta erirler. Buna biz ne diyeceğiz arkadaşım? Camsı geçiş noktası ismini, camsı geçiş sıcaklığı ismini vereceğiz. Yumuşama başladığı an ve yumuşamanın bittiği an olarak karşımıza çıkacak. Peki ben burada neyi bileceğim? 1. Bunların gelişi güzel, geometrik yapılardan oluşan rastgele istiflendiğini bileceğim. 2. Camsı geçiş noktasına sahip olduğunu, erime noktalarının olmadığını ve örnekler olan cam, lastik, plastik, tereyağı, bal mumu örneklerini de unutmayacağım. Kesinlikle. Peki gelelim sonra ne var? Kristal katı. Kristal katılar iyon, molekül ya da atomların düzenli bir geometrik şekilde istiflenmesiyle oluşan yapılardır arkadaşlar. Bu kimyasal türlerin düzenli bir şekilde istiflenmesiyle oluşan geometrik şekiller ne yapacaktır? Birbirini tekrar eden birim hücrelerden oluştuğunu unutmayacağız. Tabii bunları sınıflandırırken neye dikkat etmişiz? Aralarındaki etkileşimlere. O zaman benim etkileşimlerin çok iyi anlamam lazım. Karşıma yine çıktı mı etkileşim? Evet çıktı. Daha sonraki ünitelerde de karşıma çıkacak arkadaşım. Şimdi gelelim iyonik katılardan başlayalım. Nedir iyonik katılar? İyonik katılarda ne vardır? Anyon var, katyon var. Anyon ve katyonun oluşturduğu bileşiklerin elektrostatik olarak birbirlerini çekmesiyle oluşan yapılara biz ne diyoruz? İyonik katı diyoruz. Bu vatandaşlarda hocam anyon var, katyon var. İyon değil bakın. Anyon, katyon dedim. İyon olabilmesi için ne olması lazım? Suda çözünmesi lazım. Aman ha, bu hataya düşmeyin. Neymiş? İyonik katılar anyon ve katyonlardan oluşuyor. Elektrostatik çekimde beraber bulunuyorlar. Yani iyon hareketi yok. İyon hareket etmiyor. Ama elektrostatik artı ve eksinin çekimi var. Güçlü bir etkileşimle oluşuyor. Kırılgan bir yapıya sahip. İyon hareketi olmadığı için Elektriği iletmezler <clears throat> diyeceğiz ve zıt yüklü diğer iyonlar arasında oluşan bu yapı kristal örgü yapısı olarak karşımıza gelecek. Örneklerine bakıyorum. İyonik bileşiklerden sodyum klorür, çinko sülfür, magnezyum oksit, kalsiyum florürü karşımda ne yapıyorum? Görüyorum arkadaşım. Gelelim moleküler katılar. Sevgili arkadaşlar, moleküler katılarla kovalent katılar çok karıştırılır. Birbiri içinde sanki aynıymış. Acaba bu moleküler miydi, bu kovalent miydi diye soru gelebilir. Peki hocam ben bunu nasıl ayıracağım? Sevgili arkadaşım, bunların ikisi de kovalent bağ içeren yapılardır. Ama diyorum, kovalent katının örneklerini ezbere bilmen lazım. Nedir bu? Kovalent katının örnekleri elmas, grafit, silisyum dioksit, silisyum karbür, silisyum nitrür gibi ağ örgülü yapılar olarak karşıma geliyor. Moleküler katılar arkadaşlar. Moleküler katılar dediğim zaman arkadaşım bunlar moleküler bilimler oluyor ve moleküller arasında zayıf etkileşim. Nedir o? Hidrojen bağı. Nedir o? Dipol dipol etkileşmesi. Nedir o? London etkileşmesini görüyorum. Bunların erime noktaları diğer katılara göre çok daha düşüktür arkadaşlar. Ve bundan dolayı biz bunlara yumuşak katı diyoruz arkadaşım. Elektriği iletirler mi? Yok, iletmezler. Peki örnekleri? Buz, kuru buz, iyot, kükürt, naftalin, glikoz gibi maddeleri örnek olarak verebiliriz. Kovalent katılara geldiğinde atom ve moleküller ne yapar? Birbirlerine kovalent bağlarla böyle bağlanırlar arkadaşlar. Ağ örgülü bir yapı oluştururlar ve örneklerini kesinlikle unutmuyorum. Bu örnekleri üstünden soruları rahat rahat cevaplıyorum, karıştırmıyorum. Moleküler katılar ne vardı? Moleküler etkileşim, hidrojen bağı, dipol dipol ve London. Peki kovalent katılar ne var? Kovalent etkileşim var. Elmas, grafit, silisyum dioksit, silisyum karbür, silisyum nitrür bunların örnekleri. Dikkatinizi çekerse kovalent katılarda ne görüyoruz? Karbon ve silisyum türevleri. Doğru mu? Karbon ve silisyum ağırlıklı maddeler var. Ve kovalent katımlar güçlü atomlar arası etkileşimlerle mi oluşmuş? Evet. O zaman bu vatandaşların erime noktaları nedir? Yüksek olmasını bekleyeceğiz. Moleküler kristaller gibi moleküllerden, kovalent kristaller, moleküler kristal gibi moleküllerden oluşmalarına rağmen bağımsız yapılardandır. Kovalent kristaller bağımsız yapılar.
Yani moleküler kristaller bağımsız yapılar, kovalent kristaller ise bağımsız olmayan yapılardan oluşuyor. Çünkü kovalent bağlarla birbirlerine bağlı. Bu arada kovalent katılar içinde sevgili arkadaşlarım sadece ve sadece grafit elektrik iletir. Onun da kendi özel yapısından kaynaklanan bir durum diyoruz. Ve bu yapıda ne var? Plakalar arasında ikili bağ içerir. Grafitte şöyle gördüğünüz gibi pi bağları içerecek şekilde ikili plakalardan oluşurlar ve ondan dolayı da elektrik akımını iletebilir. Ve en son metalik bağ. Metalik bağ kararlı metal atomlarından oluşur. Metal atomlar arasında elektron denizi ifadesini kullandığımız metalik bağ vardır. Metalik bağ oluştukları için bunlar tel levha haline gelebilirler. İletkenlikleri vardır. Fiziksel olaydır. Metallerin elektriği iletmesi neydi? Fiziksel olaydı, unutmuyoruz. Parlaklık vardır ve erime noktaları genellikle yüksektir. Geniş bir spektruma sahiptir. Yani geniş bir aralığa sahip ve erime noktaları yüksektir diyoruz. Bunun dışında sevgili arkadaşlarım örneklerimiz çinko, gümüş, bakır, sodyum, demir, yani ne? Bütün metaller ve alaşımları verebiliriz. Burada bir de şekiller üstünde ifade etmeye çalışıyoruz. Bakın iyonik kristallerin gösterimleri, moleküler kristallerin genellikle gösterimi, değil mi? Kovalent kristallerin gösterimi. Şu grafit gördüğünüz gibi plakalardan oluşmuş. Plakalar arasında kayma yaptığı için şöyle ne oluyor? Elektrik akımını iletebiliyor. Bu da metalik kristal. Metalik kristaller fiziksel olarak elektron hareketini sağladıkları için elektrik iletkenliği var. Diğerlerinin hiçbiri grafit hariç elektriği iletmiyor. Unutmayalım. İyonik katılar hocam. İyonik katılar ancak sıvı halde ve çözelti halde elektriği iletir ve ilettiklerinde bu olay kimyasaldır diyoruz. Maddenin hallerinde katıları ve giriş kısmını bitirdik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde sıvılardan devam etmek üzere görüşürüz.